Merhaba arkadaşlar, yeni bir opentoonz videosuyla karşınızdayım. Uzun bir süredir maalesef ki bu yaşanan depremden dolayı video atmıyordum. Ülkece başımız sağ olsun, geride kalanlara da Allah yardım etsin. Elimizden geldiğince bu zor günleri birlikte aşacağız. Şimdi dersimize gelecek olursa, bugünkü dersimizde OpenToonz'da şematik olayını inceleyeceğiz. Burada yaptığımız çizimlere ya da görüntülere efekt eklemek diyeyim kısaca. Şimdi buradan Windows'u tıkladığınızda şematik diye bir şey var. Böyle stage, ben bunun tam İngilizcesini bilemiyorum ama şematik demek daha kolay oluyor <laughs> benim için. Hani siz daha düzgün bir şekilde telaffuz edersiniz. Şimdiden kusura bakmayın. Şöyle bir ekran geliyor. Şimdi buraya mesela bir tane resim ekleyelim. Buradan masaüstü şöyle şurada benim Inkscape'ten yaptığım bir resim var. Şuraya bıraktım. Load dedik. Şöyle bakın resmimiz geldi. Burada da masa uzay dedi. Sütun 1 dedi. Gördüğünüz gibi şu. Şunu biraz uzatalım şöyle. Bunları biliyorsunuz. Şimdi şunu CTRL R diyorduk. Bakın bu şekilde çıkıyor. Buradan hani şey yapıyorduk hatırlarsanız önceki derslerden render alıyorduk. Onun dışı pardon render diyorum. Görüntü alıyorduk. Şimdi biz mesela ben buna bir efekt eklemek istiyorum. Böyle hani çizgi filmlerde ya da animasyonlarda oluyor ya, karakter yeni uyanıyor, böyle bulanık görmeye başlıyor ya da bir darbe alıyor, bulanık görüyor etrafını. Bunun için arkadaşlar bakın. Şöyle sağ tıkladığımda New Page Bar, hani bir şey gelmeyecek. Buradan şunu tıklıyorsunuz. Şu sağ taraftaki Toggle FX Stage Schematic. Bunu tıklıyorsunuz ve şurası bakın FX değişiyor. Buna dikkat edin. Eğer bunu diğerinde yapmaya çalışırsanız hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız. Buradan bugünkü inceleyeceğimiz konu blur, yani bulanıklık. Sağ tıklıyorum. Bakın Add FX Blur geldi. Bunu tıklıyorum. Şöyle bir yakınlaştırayım. Daha rahat görün. Hatta büyütmeyeyim. Şöyle küçük kalsın ki bu soldan da görelim. Şunu yakınlaştırayım. Bakın bu sütun 1'deki resmimizi ben Blur'a ekliyorum. Bakın şöyle. Neden olmuyor? Şöyle yapalım. Şunu şöyle sağ tıklayıp silebiliyorsunuz. Source kısmına bakın. Normalde şuraya yaptım olmadı. Source'a doğru ekliyorsunuz. Bunu da bu şekilde buradan ekliyorsunuz. Şimdi bakın görüntüde bir şey yok. Ama şuradan tıkladığımda bakın bulanık oldu, gördünüz mü? Bunu çift tıkladım. Mesela 45 diyor. Bunu diyelim ki 30 yapalım. Bakın bulanıklık azalıyor gitgide. Mesela bunu 1 yaparsak bulanıklık gitti. Hani böyle animasyonlarda efekt vermek için, bulanıklık efekti vermek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bunu 50 yapalım. Bakın ama şunu kapattığım zaman normale döndü. Bir de bir şey daha var. Bununla ilgili birçok şey var burada. Bunlardan bahsedeceğim zamanla. Yani anlayabildiklerimi, kavrayabildiklerimi sizinle paylaşacağım. Bir tane daha bulanıkla ilgili bir şey var. Bulanık efektiyle ilgili. Bunu silelim. Burayı anladık zaten. Bu kadar delete bastım, sildim. Şuraya şimdi ben bir tane çember ekliyorum. Bu çemberi de boyuyorum. Hatta bunun rengi şey olsun. Şöyle çift tıklayalım, beyaz olsun. Bunu aldım. Ben sadece şu bölgeye bulanıklık vermek istiyorum. Bakın şu uzay mekiğine bulanıklık vermek istiyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle de uzatalım şuradan. Yani ben böyle görüntüyü tıkladığımda şu uzay mekiğinin olduğu kısım bulanıklık olacak ve gözükmeyecek. Buradan Add FX diyorum. Tekrar Blur'a geliyorum. Spin Blur tıkladım. Bu değil. Bu da o şekilde ama bakalım yapalım nasıl olacak. Deneyelim, yanılalım. Şunu sildim. Sonra bunu buraya aldım. Bakın. Yani çok bir fark olmadı. Demek ki bu değil. Bunu sildik. Tekrar Add FX diyoruz. Buradan evet, spin blur. Bakın burada bir referans var, bir de source var. Bu ne demek? Şimdi referansı bunu alıyorsunuz. Source'a da bunu alıyorsunuz. Şunu sildik. Şuradan şunu bağlıyorsunuz. Şunu da sildik. Bakın. Kayboldu. Bakalım. Şunu çift tıklıyorum. Bakın. Blur diyor. Bunu mesela 50 yapalım. Bir şey değişik. Bakın. Çok belirgin oldu. Gördünüz mü? Sadece şunu azaltalım. Mesela 20 olsun bu. Sadece bakın UFO'nun kısmı. Şunu şöyle yapsak ne oluyor? He, şöyle de arttırabiliyormuşuz. Şunu kapat. Bakın. Gördünüz mü? Sadece UFO'nun kısmı bulanıklık oldu. Bakın şöyle kapatayım. Bakın düz. Sadece bölgesel burada bulanıklık ekledim. Burada sütun 2'den bir tane çember oluşturdum. Ona şöyle spin blur diye bir özellik ekledim. Şuradan FX'e tıkladığınızda blur'dan bakın. Hepsinin altında radial blur. Hani bir tane daha mesela bir nesne oluşturup ona bunu verebiliyorsunuz.
Bakın şu şekilde. Bunların ikisi farklı sütundalar. Yani ben şuradan şunları mesela tam tersini yapayım. Şimdi bakın burada çember geri gelecek. Hatta hiç görüntü gelmeyecek. Çünkü sheet'e bağlamadım. Bağlayayım. Bakın bunu da bağlayayım. Çember de geldi. Gördünüz mü? Burada X sheet'e bağlanıyor. X sheet output'a, yani görüntüye veriyor. Buna dikkat edin. Şimdi mesela tam tersini yapalım. Şöyle yapalım. Silelim şunları. Görüntüler gidecek. Buna source dedim. Buna referans dedim. Bakalım nasıl olacak. Ve daha sonra bunu işte bağladım. Bakın. Bu sefer referans sütun 1, yani masa uzaydaki resmi referans verdiğim için istediğim sonucu elde edemedim. Ama şimdi bunların yerini değiştirdiğimde referans bunu vereceğim. Source da bunu. Tıkladım. Burası 0 diyor. Şöyle hafif bakın bulanıklık verdim. Güzel bir şekilde şöyle yakınlaştırayım, siz de görün. Şu diğerleri ne işe yarıyor? Center mesela, bakalım, inceleyelim arkadaşlar. Bakın şimdi sola veya sağa kayması lazım. Verdiğim bulanıklık olan bölüm. Şunu 50 yapalım. Radius'u da 50 yapalım. Bakın sağa doğru bir 500 yapsak bakın. Radius şu çember oluyor. Ama alanı daralttığım zaman bakın. Gördünüz mü? Şu. Mesela şöyle 0 yapalım. Bakın şuradaki şeyler. Bakın şunu azalttık mesela. Şöyle yapalım. Bakın görüntü kaydı. Yani bu şuradaki bulanıklık bölgesine olan şeyi. Buradaki bölge neydi? Şuradaki sütun 2'deki çemberdi. Şunları CTRL-Z ile geri alalım. Kafanız karışmasın. Şöyle CTRL-Z diyelim. Heh. Geri geldik. Yani şuraya çift tıkladığınızda diyelim ki bulanıklığı ben rokete vereceğim. Ne yapacağız hocam? O zaman şunu seçeceğiz. Şurada position var zaten. Bunu alacağım. Hop buraya taşıyacağım. Bakın gördünüz mü? Bulanıklık bu sefer roketin alt kısmı oldu. Yani şunu direkt şu referanstan alıp şuraya bağladım mı aslında çemberi buraya bağlamış oluyorum. Bakın çember aslında burada. Şu source'u da silelim. Direkt buraya bağlayalım. Mesela bakın sadece bunu source'a bağlayalım. Ne olacak bakalım.
Bakın komple bu sefer resim bulanıklaştı. Gördünüz mü? Ama biz ne yapıyoruz? Sadece çemberin olduğu kısım bulanıklaşsın istiyoruz. Biraz kafanız karışabilir başta ama böyle uğraştıkça anlıyorsunuz. Şunu sildim bağlantıyı. Bakın sadece şu bölge bulanık oldu. Ya da şu ayı bulanık göstermek isteyeceğiz. Şöyle seçelim. Hatta bakın şöyle yapalım. Şuradaki şunu merkezine alalım. Şunu şuradan silip şöyle yapalım. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şunu silelim. Şu sütun 2'nin merkezini çemberin tam ortasına alalım. Bunu da nasıl yapıyorduk? Center diyorduk. Şimdi position diyeceğiz. Şimdi bakın tekrar şöyle seçelim şunları. Şuradan silelim. Şimdi bakın tam merkezinde artık. Şuradan bakın ay bulanık oldu, gördünüz mü? Hatta bulanıklığı arttıralım biraz. Şöyle gelsin yukarı doğru. Aynen mesela ne yapalım? 20 yapalım. Daha da arttı ama güzel olmadı. 9 iyi. Şunu 0 yapsak. Mesela 50 yapalım y'yi. Mesela referans blue. Burada referans şeyleri var. Nothing diyelim. Hiçbir şey olsun. Hani şu şekilde. Bakın nothing dedik. Daha farklı oldu. Red diyelim. Sadece gördüğünüz gibi farklı blue, alfa. Hani bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle böyle farklı şeyler bulabilirsiniz. Umarım bu ders öğretici olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Huzurlu kalın.